Medyaskop'tan herkese merhabalar. Ben Mehmet Selçuk Ada. Turizm başkenti Antalya Konuşuyor haber serimizde karşınızdayız. Bugün Antalya turizmine son yıllarda yapılmış olan en büyük yatırma Antalya Akvaryum'a gidiyoruz. Antalya Akvaryum'un Antalya'ya ve Türkiye turizmine olan katkısını aynı zamanda pandemi sürecine Akvaryum Genel Müdürü İsmail Arık'la konuşacağız. Antalya Aquarium 2012 yılında e, Ağustos ayında faaliyete başladı. E, tamamen Türk sermayesi, e, Türk bankalarının e, finanse ettiği, e, Türk mimarların planladığı, Türk inşaat ekibinin yaptığı bir firma. Antalya'nın adını taşıyor olmak bizim için çok değerli, e, şehre değer katmak. E, sosyal anlamda e, Antalya için faydalı olmak e, birinci amacımız. 2012 yılından beri 9. yılımız bitti 10. yılımıza giriyoruz. 10 yıldır Antalya Akvaryum e, doğayı sevdirmek, denizi sevdirmek için üzerine düşeni yapmaya çalışıyor. Türkiye'nin diğer e, illerinde bulunan akvaryumlarından bir farkınız var. Turizm bölgesindesiniz ve e, çoğunlukla turizme hizmet ediyorsunuz. E, Yıl ortalama ne kadar turist arıyorsunuz, ne kadar misafir ağırlıyorsunuz? Bunun cevabını vermek çok kolay değil çünkü biliyorsunuz Antalya'da turizm ya da dünyada turizm dış etkenlere çok çabuk reaksiyon gösteren ve çabuk etkilenen bir sektör. 2019 yılında Antalya'ya 15 milyon hava yoluyla yabancı misafirimiz indi. O yıl biz 800 bin toplam misafir ağırlamıştık. E sonrasında 2020'de bildiğiniz üzere pandemi, pandemi döneminde 3-3,5 milyon misafirimiz indi. E beşte birine düşmüştü bir önceki yılın. Bu yılda Ekim 3. haftası itibariyle bildiğim kadarıyla 6 milyon civarında turist ağırladık. E, havalimanı sayılarından biz doğrudan etkileniyoruz. E, 800 bin misafirimizin, e, 2019 yılı için konuşuyorum, %50'si seyahat ajantalarımız vasıtasıyla bize gelen, günlük turlarla gelen misafirlerimizdi. E, kalan %50'nin de yarısı e, yerli ve yerleşik misafirlerimiz ve münferiten işletmemizi ziyaret eden yabancı misafirler. E, böyle baktığınızda e, bölgede en çok misafir ağırlayan işletmelerden biri olmamıza rağmen, e, koşullar, e, turizmin etkilendiği faktörler bizi de doğrudan etkiliyor açıkçası. E, 2020 bu bakımdan pandemi dönemi bizim en çok zorlandığımız dönemdi. Üç buçuk ay boyunca yurt dışı uçuşlar kapatılmıştı. O dönemde biz de misafir kabul edemedik pandemi koşulları ve alınan tedbir kararları nedeniyle. Bu yıl nispeten daha iyi durumdayız. Bu kış boyunca hafta sonu cumartesi pazar günlerinin kapalı olması, 19 Nisan 20 Mayıs arasında yine bir tam kapanmaya gitmiştik. O dönemin bize getirdiği durgunluk ve sonrasında İvmen'in tekrar bizim bildiğimiz seviyelere yükselmesi zaman aldığı için zorlandığımız dönemlerde ama yine de Antalya'da en çok misafir ağırlayan turistik mekanlardan biri olmakla övünüyoruz. Peki, koronavirüs salgını boyunca bütün dünya turizm sekteye uğradı. Siz bundan nasıl etkilendiniz? Orası bir roman konusudur, turizm sektörünün ve Antalya Akvaryum'un koronavirüsten etkilenme dönemi. Söylediğim gibi biz 3,5 ay boyunca tamamen kapalıydık. Kapalıydık demek çok yanlış. Misafir kabul etmedik çok daha doğru. Çünkü 208 çalışanımızın 3'te 2'si görevine devam etmek zorundaydı. Balıkların bakımı, onların beslenmesi, binanın güvenliğinin sağlanması gibi konularda biz sadece misafir kabul etmedik ve misafir ağırlamasında görevli personelimizi evine gönderdik. Hiçbir personelimizi işten çıkarmadık tamamının maaşlarını ödemeye devam ettik. Kısa bir dönem, kısa çalışma ödeneğinden yararlandık. Ama onun dışında ekibimizin tamamını koruduk, onlarla çalışmaya devam ettik. Ama 3'te 2'lik bir personelimiz, dalgıçlar, güvenlik ekibimiz, akvaristlerimiz, su ürünleri mühendislerimiz bil fiil 24 saat 3 vardiya çalışarak işletmenin başındaydılar. Tabii bunu finanse etmek inanılmaz zordu. 2019 yılının nispeten iyi geçmiş olması, Firmamızın, yönetim kurulumuzun e, kriz dönemleri için ayırdığı yedek akçenin e, doğru planlanmış olması e, bizim nispeten bu dönemi e, daha az hasarla atmamız, atlatmamıza sebep oldu. Ama her şey yolundaydı diyemeyiz. Bütün turizm e, paydaşlarının olduğu gibi Antalya Akvaryumu çok zorlandı. 2021 nispeten daha iyi. E, en azından geçen senenin iki katına yakın misafir ağırlıyoruz. Bunun sağladığı rahatlıkla e, yaralarımızı sarmaya çalışıyoruz. Ümidimiz 2022, 2022 yılının toparlanma yılı olacağını bekliyoruz. Ee, peki bu ekonomik buhrandan çıkış sosyal sorumluluk projelerini etkileyecek mi? Antalya Akvaryum hiçbir zaman sosyal sorumluluk projelerinden vazgeçmez. Sıfır atık projelerine verdiğimiz destekler, Kızılay'a verdiğimiz, İl Kültür Turizm Müdürlüğü'ne verdiğimiz destekler ya da düzeltiyorum ortak çalışmalarımız bu konuda biz Antalya'nın adını taşımanın sorumluluğunu üzerimizde hissediyoruz. Dolayısıyla Antalya ile ilgili Antalya'ya değer katacak her konuda üzerimize düşeni yapma çabasındayız. Orası ayrı bir dosya. Bu konuda her zaman kamu kurum ve kuruluşlarıyla birlikte hareket etmek için çok hevesli ve büyük enerji yüklüyüz bu konuda. Ama onun dışında biz turistik bir şehirdeyiz ama 2.2 milyonda Antalyalı hemşehrimiz var. Onların da sosyalleşmesi, Antalya Akvaryumu kabullenmeleri ve şehrin bir parçası olduğumuzu hatırlamaları için özel projeler yapıyoruz. Kasım ayının ikinci, hafta, ikinci yarısında, 24 Kasım Öğretmenler Günü haftasına denk gelen haftada öğretmenlerimizi ücretsiz ağırlayacağız. Bununla ilgili çalışmalarımızı yapıyoruz geçtiğimiz yıllarda 20 bin öğretmenimizi ücretsiz ağırladığımız yıllarımız oldu. Yine yapacağız inşallah. Aralık ayında iki yıldır yapıyoruz. Pandemiden dolayı çok yoğun çalışan sağlıkçılarımızı unutmadık. Bundan sonra her yıl aralığın ikinci yarısında bütün sağlık çalışanlarımıza, hasta bakıcısından hemşiresine, doktorundan desk resepsiyon görevlisine kadar bütün sağlıkçılarımızı ücretsiz ağırlayacağız. Geçen sene yapmıştık, bunu bu yıl yine yapacağız. Yine 18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitler Günü vesilesiyle bütün kolluk kuvvetlerimizi, askerimizi, sahil güvenlikçimizi, jandarmamızı, polisimizi, bekçimizi ücretsiz ağırlıyoruz. Yine Antalya Akvaryum'da ve diğer işletmelerimizde. Bunu da tekrar edeceğiz. Bu projelerimizle öne çıkıyoruz. Bunun dışında Antalya Akvaryum kendi sınıfındaki Türkiye'de biz kurulduktan sonra akvaryum sayısı hızlı bir ivmeyle artmaya başladı. Ona yakın akvaryum var ülkemizde artık. Gaziantep'te, İzmir'de, Ankara'da, Eskişehir'de. Ama Antalya Akvaryum'un sınıfında bu büyüklükte İstanbul ve Antalya'da akvaryumlarımız var. Bu akvaryumlar arasında biz Antalya'nın gelir düzeyini de biraz hesaba katarak Uygun fiyatlı bir gezi planı yapma çabasında olduk her zaman. Antalya Aquarium kendi sınıfında Türkiye'nin en uygun fiyat sunan işletmelerinden biri. Kış döneminde bunun da yeterli olmadığını düşünerek özel kampanyalar planlıyoruz. Misafirlerimizden web sayfalarımızdan sosyal medyalarımızdan bizi takip etmelerini rica ediyoruz. Özel market kampanyalarımız, özel indirim günlerimiz. E, abonelik fırsatlarımızı kaçırmasınlar. E, bu sayede akvaryumu görmedim diyen e, hemşehrimizin kalmayacağını ümit ediyoruz.